Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışan personel arkadaşa Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından personel servisi, yemek ve bakım evi hizmetleri hakkında bir duyuru geldi. Genelde memurları ilgilendiriyor ama işçi arkadaşlar da izleyebilir bu duyuruyu. Bakanlığımız Yetkili Memur Sendikası, Büro Memurları Sendikası'nın Nisan 2022 dönemi Kurum İdare Kurulu toplantısında memurların kreş, yemekhane, personel servis hizmetlerinden yararlanmasına ilişkin talepleri üzerine daha önce söz konusu hizmetlerin yürütülmesine ilişkin yapmış olduğumuz bilgilendirmeler olmakla birlikte tekrar hatırlatma yapılması ihtiyacı hasıl olmuştur diyor arkadaşlar duyuruda. Kamu kurumlarının tarafından yürütülen personel servis hizmetlerinin kamu kurum ve kuruluşları personel servis hizmet yönetmeliği hükümleri çerçevesinde yürütülmesi gerekmekte olup söz konusu yönetmelikte gerekli izinlerin alınması şartıyla kamu kurum ve kuruluşlarının kiralama yoluyla veya kendi öz malı taşıtlarıyla personel servis ihdası işletebilmeleri hüküm altına alınmıştır. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın sayılı yazısında bu kapsamda bazı idarelerin personel servis temin işlemleri hakkındaki servis kullanım oranları, kişi başına ortalama maliyetler, kent içi ulaşım imkanları gibi farklı yönleri değerlendiren bir harcama gözden geçirme çalışması yapılmış olup yazı ekinde yer almaktadır. Söz konusu çalışmadan anlaşılacağı üzere personel servisi hizmetinin taşıt kiralama yöntemi yerine toplu taşıma kartı verilerek yürütülmesi önemli miktarda bir tasarrufun oluşmasını sağlamaktadır. Diğer taraftan personel servis hizmetini kurum araçlarıyla sağlayan idarelerin ekte yer alan çalışmaya benzer şekilde bahse konu yöntemlerin maliyetlerini karşılaştıran bir çalışma yapması önem arz etmektedir. Söz konusu çalışmada sürücü, bakım, onarım, akaryakıt, amortisman, araç muayene ve sigorta giderleri gibi giderlerin dikkate alınarak bulunan kişi başı aylık maliyetin toplu taşıma kartı verilmesi halinde ortaya çıkacak kişi başı ortalama maliyeti karşılaştırılması gerekmektedir denilmektedir. Personel servis hizmeti konusunda kaynakların verimli kullanılması ve tasarruf ilkelerine uygun olarak personel servis kiralama, kendi öz malı taşıtlarıyla servis yapma veya toplu taşıma kartı verilmesi seçeneklerinin harcama yetkililerince değerlendirilmesi ve en uygun seçeneğin uygulanarak personelin işe giriş gelişlerinin sağlanması hususunda özen gösterilmesi gerekmektedir diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani tasarruf genelgesi yayınlanmış. Diyor ki arkadaşlar burada eğer en az maliyet hangisi ise onu yapın. Genelde işe gidiş parası verin, kartı verin. Personel işe gidiş kartıyla, belediye kartıyla işe gidip gelsin. Servisleri kullanmayın diyor bu yazıda arkadaşlar. Yani tasarruf yapın diyor kurumlara. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışan personel arkadaş. Destek Hizmetleri Genel Başkanlığı 29 Nisan 2022 tarihli yazısıdır bu arkadaşlar.